İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Birçok karakterlere can veren muhteşem oyuncularımızın yepyeni güzel karelerinin devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşçakalın arkadaşlar, bizden bu kadar.